Herkese merhaba, ben astrolog Dilara Yıldızhan. Size şimdi Koç burcu erkeklerinden bahsedeceğim. Mars enerjisine sahip Koç burcu erkekleri atak ve girişkenlerdir. Doğuştan liderdir ama biraz sabırsızlardır. Heyecan ve yenilik arayışından asla vazgeçmezler. Pek ince ruhlu değillerdir ve dürtüsel olarak hareket ederler. Agresyona ve tartışmaya da meyilli insanlardır. Bir şeye öfkelendiklerinde ise sinirleri kısa zamanda bitecektir. Doğuştan kendilerine olan bir özgüvenleri vardır. Enerjileri her zaman yüksektir. Bazen alaycı bir ifadeye sahip olabilirler. Koç burcu erkeği aşık olduğunda ilk adımı atmaktan çekinmeyecektir. Dolambaçlı ifadeler kullanmaz. Net olarak kendini size ifade edecektir. Romantizmle pek alakaları yoktur. Genelde aşık olduğunda ateşli olurlar. Enerjileri fazlasıyla yükselir. Beklenmedik anlarda geçici bir öfke onları ele geçirebilir. Bundan dolayı Koç burcu erkeğiyle beraberseniz bu sürecin kısa süreceğini söyleyebilirim. Sizi gerçekten isteyecekse sizden asla vazgeçmeyecektir. Her şeye de katlanabilirler. Eşte aradığı özellik ise saygı duyabileceği güçlü bir eş ister. Pasiflikten, kararsız söylemler de onlara göre değildir. Buna ayıracakları pek vakitleri de yoktur. Bir kez geri çevrildiklerinde ise tekrardan size şans veremezler. Genelde de vermezler, çok istisnalar haricinde. Para ve iş hayatında çok dürtüsel ve idealist insanlardır. Korkusuzlardır ve risk alırlar. Yönetici ve lider özellikleri vardır. Bundan dolayı daha çok yöneticilik kademeleri ya da kendi işlerini yapmalarını ben tavsiye ediyorum. Çok para harcayabilirler, biraz müsriflerdir çünkü enerjileri çok fazladır. Hareketli ve heyecan içeren işler onlara göredir. Sürekli hareket halinde olmaları gerekir. Spor aktivitelerine ise çok yeteneklilerdir. Mutlaka spor yapmaları lazım. Çünkü o öfkeyi ve enerjiyi bir yere aktarmaları gerekiyor. Koç burcu erkekleri ne bir hediye alacaksanız bir kere spontane olacaksınız. Aniden bir sürpriz yapacaksınız. Heyecan duymaları onların için çok önemlidir. Konserler, güzel bir tatil, ani gelişen bir yere seyahat, güzel bir yemek, bir spor müsabakası, bir futbol maçı, bir basketbol maçı gibi bu tarz spor içeren aktivitelere katılırsanız gerçekten onları mest edersiniz. Kendinize çok iyi bakın Koç burcu erkekleri.